Selam Saniye Hanım.
Aleykümselam. Hıdır bize bir sıdıra mı ediyor? Hayırdır?
İçeri girebilir miyim? Güzel. Çok güzel. Vallahi konağın içi de dışı kadar harikaymış. İlk geldiğim gece fark edememişim. Malum.
Ne diyeceksen de Asiye eve dönebilir.
Haklısınız. Pek tedbirli davranamadım. Asiye Hanım'a da yakalanmak istemem doğrusu. O zaman hemen sadede gelelim. Şimdi Saniye Hanım, siz gittikten sonra biraz düşündüm. Hani bana nefesi al git buradan dediniz ya.
He, dedi.
Nasıl gideyim Saniye Hanım? Yaşadığı yerin önü polis kaynıyor. İş yerinin önü polis kaynıyor. Bir dakika yalnız bırakmıyorlar nefese.
Bırakacaksın, evlenecekler mi yani?
Elbette hayır. Siz bana yardım edeceksiniz.
Nasıl edeceğim onu?
Nefesi bana getireceksiniz.
Ne diyeceğim de getireceğim. Benim onu görecek gözüm yok. Onun da beni görecek gözü yok. Herkes de bunu biliyor.
Mustafa.
Mustafa da nefesi istemiyor. Ama Tahir etmez bunu.
Bakın Saniye Hanım. Eğer ben nefesi alıp buradan gidemezsem Tahir'le Nefes evlenecekler. Eğer ben karımın başka bir adamla evlendiğini görürsem işte o zaman ne yapacağımı ben bile kestiremiyorum.
Oğluma bir şey edersen hapislerde çürürsün. Mustafa'mın elinde senin itirafın var.
Önce canınızı almam Saniye Hanım. Malınızı alırım. Bakın, durum şöyle Saniye Hanım. Mustafa'nın bana ödemesi gereken çeklerin vadesi yaklaşıyor. Mustafa şu anda bu parayı toplamaya çalışıyor ama eğer ben Mustafa'nın kum sattığı insanları satın alırsam Mustafa bana borcunu ödeyemez. Mustafa bana borcunu ödeyemezse emin olun ki hiç gözümü kırpmadan bu evi haczederim ve hepinizi kapı dışarı ederim.
Yani anlayacağınız Saniye Hanım, eğer nefesi alamazsam Kaleli adını bu topraklardan sonsuza dek silerim.
Edemezsin.
Ederim. Mustafa'ya gidin. Nefesi bana getirmesini söyleyin. Eğer Mustafa nefesi bana getirirse çekleri ona veririm. Ailemi alırım ve buradan giderim.
Tahir arkanızdan gelirse?
Yurt dışına gideceğiz. Tahir asla bizi bulamaz.
Tamam. Mustafa ile konuşurum.
Mustafa ile konuşmayın. Onu ikna edin. Nefesi bana getirsin. Yarın. Yoksa çok yazık olacak. Bu konağa, en çok da oğullarınıza çok yazık olacak.
Yarın haberleşiriz.
Tamam. Tahir.
Ne var Nefes?
Biz şey olunca...
Evlendiğimizde Nefes. Biz evlendiğimizde.
Tamam, biz evlendiğimizde. Konakta mı yaşayacağız?
Evet. Neden sordun?
Annem beni istemiyor. Abin de istemiyor. Ya ben nasıl kalacağım o konakta?
Alışacaklar. Üstelik evlendiğimizi duyar duymaz Vedat deliye dönecek. Nereden nasıl saldıracağı belli olmaz. Evde ben yokken aklımın sende kalmaması lazım Nefes. Başka soru?
Yok. Sen nasıl emir buyurursan.
Saniye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuğum.
Lan ne demek bizden bir daha kum almayacaklar? Oğlum Vedat'ın çekini günü yaklaşıyor. Kumlar kaldı ya elimizde. Para yok da. Tamam Yangaz haydi kapat telefonu gelin buraya konuşuruz şirkette. Ana hoş geldin ha. Geç otur. Sen gelir miydin ha buraya? Hayırdır?
Vedat iyice sıkıştırdı seni. He mi?
Boş ver ana. Sen düşünme bunları.
Tahir'in evliliğini de düşünmeyeyim. Öyle mi Mustafa?
Ana. Ben bulurum bir yolunu ya. Sen bırak. Düşünme bunları dedim sana.
Asıl sen düşünme. Ben buldum bir yolunu.
Ne buldun?
Vedat'a gittim.
Ne? Ana! Bak sakın evleneceklerini dedim deme be!
Dedim, dedim.
Ana ne ettin?
Bağırma. Vedat nefesi geri almak için bir plan kurdu. Eğer oğa yardım edersek sana çeklerini geri vereceğimiş.
Çekleri verecek ha.
He.
Ana, ben yemin verdim Tahir'e nefes eğiti koruyacağım diye.
O nefes karısını mı koruyacaksın, Tahir mi koruyacaksın?
Ana.
Edeceğim misin, etmeyeceğim misin? De onu bana.
Başka yolun var mı ana?